İyi akşamlar. VIP Spor'da Cine 5 ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Dünya Basketbol Şampiyonu ülkemizde tüm hızıyla devam ediyor. 12 dev adam finale doğru emin adımlarla yürüyor. Artık çeyrek finaldeyiz ve çeyrek finaldeki rakibimiz Slovenya. İkinci turda Fransa'yı çok rahat mağlup etti milliler. Şu ana kadar turnuvada oynadığı tüm maçları kazanmayı başardılar ve Slovenya'yı da geçersek yarı finale, yani ilk dörde adımızı yazdıracağız. Bu önemli maç öncesinde hem Slovenya'yı nasıl yeneriz bunu konuşacağız, hem de milli takımın bugüne kadarki performansını değerlendireceğiz. Uzun yıllar birlikte program yaptığım, uzun yıllar birlikte maç anlattığım, Türkiye'de basketbol deyince ilk akla gelen isimlerden biri bugün konuğum Mehmet Baturalp. Batur abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, uzun bir aradan sonra birlikteyiz tekrar.
Evet, seneler sonra.
Seneler sonra basketbolu konuşacağız tekrar.
Hakikaten.
Milli takımımız gerçekten çok iyi başladı. Bu aslında beklediğimiz bir şeydi. Çünkü kendi evimizdeki bu turnuvaya yaklaşık bir 7-8 senedir hazırlanıyoruz. Bunun hazırlığını yapıyoruz.
Evet.
Ta ki o Tanjevic'in ilk geldiği 7 yıl önceki dönemde hatırlarsın, Tanjevic havalimanına indi, Türkiye'ye geldi ve doğrudan bizim stüdyomuza geldi. Seninle birlikte o programımızda Tanjevic'i konuk etmiştik.
Zaten bunun şeysi, başlangıcı 2003'teki Avrupa Şampiyonası'nda Stockholm'da.
Evet.
Ben orada rahatsızlık geçirmiştim.
Stockholm. Evet.
Turgay beni ziyarete geldiğinde Demirel dedi ki abi böyle böyle Aydın'la ilişkimizi kesiyorum. Tanjevic'i getirmeyi düşünüyorum dedi. Ben de bizim yani gönlümüz tabii ki bir Türk çocuğundan yana ama federasyon böyle bir karar alırsa tabii ki bizim için milli takım her şeyin üstünde.
Hı. Tabii.
Onun için onu desteklemek bizim boynumuzun borcu diye düşündüm yani.
Evet, Tanjevic ilk geldi Türkiye'ye. Bizim stüdyomuza geldi. Hatta havalimanından almıştık onu hatırlarsan, daha ayak basar basmaz.
Evet.
Ve sonrasında bir yere bırakmıştık seninle beraber. Ve o turnuvada daha 2010 Dünya Şampiyonası'nı konuştu. Hemen daha o gün, geldiği gün, imzayı attığı gün hedefi buydu.
Evet. Doğru.
Ve o hedefe doğru emin adımlarla Türkiye geldi. Ha, arada çok tökezlemeler oldu. Arada beklenmedik kötü şampiyonalar geçirdik.
Çok.
Ve biz 2010 şampiyonasına gelirken aradaki o geçirdiğimiz kötü deneyimleri de belki de ders çıkardık. Şu ana kadar bunlardan ders çıkardığımızı düşünüyorum ben.
Şimdi tabii Barbaros yani bugüne kadar Tanjevic'in önderliğinde oynadığımız bütün Avrupa şampiyonalarında başarılı olmadık.
Evet.
Bunda tabii ki takım içindeki egoların ön plana çıkmasının da büyük rolü vardı.
Doğru.
Yani işte o dönemde oynayan İbrahim, Hidayet'in yeni NBA hevesi, Mehmet Okur'un aynı şekilde Mirsat'ın, bunlar birbirleriyle bir yarışa girdiler ve egoları yüzünden
Mehmet Okur.
Tanjevic'in de belki hakim olamadığı bir organizasyonda tabii olamadı yani.
Tabii onun da çok hataları vardı.
Bu olayın şeyini belki de anlayamadı yani. Ne olduğunu anlayamadı. Ve o çocuklar o egoları yüzünden Tanjevic'le 2003'ten itibaren girdiğimiz 5, 7 ve 9 Avrupa Şampiyonalarında geçen sene nispeten iyi başladık. Çünkü doğruları bulmuştu koç.
Evet.
Değişik yani o döneme
Japonya'daki Dünya Şampiyonası yine iyi bir turnuvaydı bizim için.
orada 2006 iyi bir başarıydı ama 2007'de gene yanlış yaptık Madrid'de.
Evet.
Madrid'de nedense mesela o dönem Avrupa'da hakikaten isminden çok bahsettiren Kerem Tunçeri biliyorsun Real Madrid'deydi. Real Madrid o sene bir sürü şampiyonluklar kazandı. Oraya giderken Kerem Tunçeri'yi almadı. Ömer Onan'ı almadı. Şimdi o iki çocuk bugün milli takımımızın ilk beşinde oynuyorlar. Yani koç da işte ders çıkarmış bu.
İşte hatalardan ders çıkarmak derken bu.
Yani ders çıkarmak bu.
Ders çıkardı.
O hatalarını anladı ve bu takım, bu kadroyu 2010 Dünya Şampiyonası için seçilen kadroyu ilan ettiği gün ben istatistiklerini çıkardım seçilen oyuncuların.
Evet.
Bütün oyuncuların skor gücü yok fazla.
Doğru.
Hepsi savunma ağırlıklı oyuncular takımlarında.
Sen de bayılırsın.
Ha, ben de tabii bayılıyorum.
Savunma. <laughs>
Bir tek Engin Atsür vardı.
Evet.
10 sayıyı geçen, çift rakama ulaşan. Bir de Evren Büker vardı. Engin Atsür malum sakatlığı dolayısıyla çocuk olayın dışında kaldı. Evren Büker'i de koç nedense
Guard rotasyonunda kullanmadı.
kullanmadı.
Evet.
Hiç şans vermedi ve böyle bir takımla yola çıktık. Bu düşüncesini ben takdirle karşıladım. Yani savunma ağırlık kazanamaz.
Savunma yapmayan takım kazanamaz zaten.
Gelecek olan, dışarıdan gelecek olan Hidayet ve İlyasova'nın da skor gücünü ortaya çıkaracağını tahmin ediyordum.
Üstlenmesin.
Başlangıçta Hidayet'in sakatlıktan dolayı hazırlık maçlarında, çünkü ameliyat falan geçirdi. O ameliyatlardan dolayı bir türlü kendini bulamadı. Çünkü Hidayet genelde Türkiye'nin yetiştirdiği, yani hakikaten dünya çapında bir oyuncu. Bunu samimi olarak, teknik açıdan diyorum.
Bence Batur abi şunu söylesek yanlış olur mu? Bu benim fikrim. Hidayet bence şu anda Türkiye'nin gelmiş geçmiş yetiştirdiği en iyi oyuncu.
Yani teknik açıdan 2.7 boyunda bir oyuncunun bu kadar topla haşır neşir olması, bu kadar iyi kullanması çok az.
Bir numaraya koyar mısın sen Hidayet'i?
Ama koyabilirim.
Evet.
Koyabilirim. Yani ben Kemal Erdenay hayranıyım.
<laughs> Tabii biz onu seyretmediğimiz.
Harun'un babası. Ha, onu sen seyretmedin şimdi. Hidayet'in yalnız bir şeyi var, zaafı var. Bunu NBA'dekiler de söylüyor.
Hidayet fizik gücü yerinde olmadığı zaman bu becerilerini kullanamıyor. Çünkü karşısında fizik güçlü olan birisi, fiziği güçlü birisi savunma yaptığı zaman o zaman istediğin kadar teknik becerin olsun. O adamı geçemedikten sonra hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden Hidayet'in bu sakatlıktan dolayı bir sıkıntısı oldu. Nitekim Ankara'daki kazandığımız bir maçtan sonra bu kendisine öz eleştiri de yaptı. Fizik gücüm henüz yerinde değil. Onun için istediğim oyunu oynamıyorum.
Evet.
Arkadaşlarımın fizik gücüne yetişmeye çalışıyorum dedi.
Evet.
Bu da güzel bir şey.
Bu da güzel. Hidayet NBA'den geldikten sonra burada senin oturduğun koltukta bizim yine programımıza geldi. Konuğumuz oldu. Aynı şeyi söyledi. Bir de şunu söyledi. NBA'de sezon çok yorucu. Yani biz o sezondan çıkıp gelip buraya milli takıma direkt katılıyoruz.
Doğru.
Gerçi bu sene uzun bir tatil yaptım dedi. Hiç yapmadığım kadar bir tatil yaptım dedi. Çünkü takımı erken elendi bildiğin gibi.
Evet.
Playoff'larda mücadele etmedi.
Tabii.
O nedenle
Toronto bir kabus oldu zaten onun için.
kabus da onun için.
Evet.
Ha, bu sene uzun bir tatil yaptım ama fizik gücü olarak hazır geleceğim dedi ama şansına bir de sakatlık çıktı araya.
Ameliyat geçirdi.
Ameliyat geçirdi işte.
Evet. Bir batından bir ameliyat geçirdi.
Allah'tan kısa sürdü o.
Evet, ya çabuk olacaktı. Ben hatta hastanede kendisiyle de konuştum. Ama yani hasta yatıyorsun, neticede kesiliyor yani vücudundan bir parça kesiliyor, bir şeyler alınıyor. Kolay değil yani onu tekrardan çıkıp da antrenmanlara katılması. O yüzden fizik gücünü şimdi şimdi bulmaya başladı. Mesela son Fransa maçında, ondan evvel oynadığımız maçta hakikaten bayağı takımına faydalı oldu.
Yani faydalı olacağı iki maç vardı şu ana kadar. Diğer maçlar zaten basit geçti. Fransa ve Yunanistan. İki maçta da iyi oynadı bence Hidayet.
Evet. Tabii birinde 16 sayı attı, birinde 20 sayı attı.
Hani sayı atmasının da yanında asist yapıyor, lider özelliğini kullanıyor.
Ha dışında asist de yapıyor, savunma yapıyor. Evet, evet.
Ama tabii Yunanistan maçında Ersan İlyasova'nın muhteşem bir oyunu vardı.
Muhteşem.
Şimdi Batur abi sen de bahsettin. Tanjevic'in kafasındaki düşünce şu. Biz öncelikle savunma yapacağız. Zaten artık tüm dünyada ben dış basını da okuduğum zaman Türkiye savunmasıyla tanınan bir takım haline geldi. Bu sevindirici.
Ama bu
Biz hep şunu düşündük. Savunma atamam ama kim atacak? Kim atacak diye. Aslında sen de yıllardır hep şunu söylersin. Sen savunmayı yap da atan biri mutlaka çıkar diye.
çıkıyor.
Öyle oluyor galiba değil mi?
Hakikaten var o. Zaten dikkat et şimdi Sinan hayatında 17 sayı atmış mıdır?
17 sayı.
Yani kulüp takımında oynarken.
Evet.
Ama iyi savunma yaptığın zaman kaptığın toplarla, aldığın reboundlarla otomatikman hızlı çıkmak mecburiyeti hasıl oluyor.
Dengesiz yakalıyorsun.
Rakibi dengesiz yakalıyorsun, kolay basket buluyorsun. Bugün artık yapılan yani iyi savunmalardan dolayı sete set hücumda skor bulmak çok güçleşti.
Çok güç.
Yani bakıyorsun piyota veriliyor içeriye 5 numaraya. Onların o itiş kakışından yani ben seyrederken yoruluyorum. O çocuklar kim bilir ne güç. Arkasında 120-130 kiloluk bir adam, onu itmeye çalışıyorsun ve bir de topla elinde bir de basket atmaya çalışıyorsun.
Sete set artık sayı bulmak çok zor.
Çok, çok zorlaştı.
Ya onun için iyi savunma yapıp kapılan toplarla, yani bir nevi kontratak gibi olay, kolay basket bulmanın çarelerini aramak lazım. Bunda da çok hareketli olmak lazım. Sadece fast break için değil, hücumda da çok hızlı hareket edip özellikle yön değiştirmeleri çok çabuk yapmak lazım. Çünkü hep savunmalar agresif, hep top aldırmadan yapılan müdafaa.
Hakemler de müsaade ediyor artık.
Tabii yani itiş kakışa da müsaade ediyorlar. Çünkü keyfi o zaman çıkıyor basketbolun. O yüzden ayak oyunlarına çok dikkat etmek lazım. Hep bunlar işte fundamental. Yani bir antrenör bugün, işte ben eğitim dairesinde de hep söylüyorum onu, görevim olduğu için bir takımı hazırlarken önce fizik gücünü hazırlayacaksın. Ondan sonra top tekniğini hazırlayacaksın. Bu ikisinin muhakkak birlikte olması lazım. Üçüncü olarak da bunların egolarını giderip takım oyunu oynamasını sağlayacaksın.
Evet, en mühim o takım oyunu.
Tabii.
Bugün bir röportajını okudum Ömer Onan'ın Vatan Gazetesi'nde. Şunu söylemiş. Etrafıma bakıyorum, herkesin yüzü gülüyor, herkes mutlu, kimsenin egosu yok. Takımda abilik diye bir şey bile yok. Tabii biz diyor abiyiz diyor, birkaç kişi yaşça onlardan belki büyüğüz. Ama diyor bunu diyor ne biz hissettiriyoruz ne onlar. Saygıda kusur etmiyorlar, o ayrı ama diyor saha içinde gerekirse herkes birbirine bağırabiliyor diyor. Savunmada özellikle.
Evet, o çok mühim.
Hani yine hep yıllardır söylediğim bir şey, savunmada konuşmak. Bunu iyi yapıyoruz.
Tabii.
Hani bizim oyuncular belki biraz şundan çekiniyorlardı. Kendi liglerinde olsun, takımlarda olsun. Ha, o benim abim. Bu abilik işi biraz hem futbolda hem basketbolda artık dozunu aşmaya başlamıştı. Bu ilginç bir tespit aslında. Yani saha içinde işte abi diye gördüğü, saygıda kusur etmediği insana bağıramıyorsun da savunmada.
Doğru.
Sen şuraya git, sen şunu kapat diye bağıramıyorsun. Çünkü abin o senin. Bu abilik kalktıkça biraz, ha abilik tamam saha dışında devam edecek tabii ki, saygı kusur edecek, kaptanı sayacaklar ama saha içinde herkes eşit.
Gayet tabii. Saygıda kusur etmiyor.
Saha içinde gerekirse bağıracaksın, gerekirse onu yönlendireceksin. Ve bunu yapmaya başladıklarını söylüyor Ömer Onan. Bu çok güzel işte.
Evet. Doğru. Ben de okudum aynı şeyi. Şimdi senden çok beraber olduğumuz dönemlerde hatırlarsan ben hep bench'e bakardım.
Tabii.
Bench'teki oyuncuların reaksiyonu çok mühimdir.
Tabii.
Bench'teki oyuncuların eğer üzerine ölü toprağı serpilmişse, yani onlar böyle uyur gezer gibi duruyorlarsa o takımda takım olma organizasyonu başlamamıştır. Ama bizim bu şu andaki milli takımımıza dikkat et, sayı atıldığı zaman, iyi bir blok yapıldığı zaman, iyi bir savunma yapılıp top kapıldığı zaman kenardaki oyunculara dikkat ediyorum ben. Hepsi havada, hepsinin elleri yumruklar sıkılmış vaziyette. Yani o ölü toprağa serpilmiş dediğim insanlar ya şurada işte kötü hareket etse de girsem diye egolarını ön plana çıkarlar. Halbuki o gitmiş, takım olmuşlar işte. Yani bench bunu O kadar güzel anlatıyor ki fevkalade yani.
Evet, takım. Peki Batur abi, grup maçlarını Yunanistan maçı zordu, Rusya maçı zordu bana göre.
Tabii.
Ama o iki maçı da kolaya çevirdi bizim milli takımımız ve daha sonrasında Fransa'yla da yine çok kolay bir maç oynadık ama bunları kolaya çeviren aslında bizim takımımızın yaptığı savunma.
Yaptığı savunma. Tabii.
Yani özellikle de ben şuna dikkat ettim. Fransa maçında, şimdi Fransa'nın özelliği ne? Dağınık bir takım, bireysel yetenekleri olan, tempolu oynadıkları zaman o siyahi oyuncuların atletik meziyetleri olan bir oyuncu.
Atletik meziyetleri olan.
Tanjevic buna karşılık guardlara çok iyi baskı yaptı. Yani Ömer ve Kerem'in maçın ilk 10 dakikasında yaptığı baskıyla oyun bitti bence.
Tabii.
Yani guardlara yapılan savunma, guard savunması dediğimiz savunma zaten Fransa'yı bitirdi.
Tabii. Zaten bugün basketbolde biliyorsun konuşmalarda ne diyor insanlar? Bir numaran kadar konuş diyorlar.
Doğru.
Yani iyi guard olduğu zaman bütün oyunun çehresini değiştirebiliyor. Dikkat et, her takımda bir numaralar ayrıcalık ki bizde de mesela örneğin Kerem Tunçeri belki çok skora katkıda bulunmuyor ama takımı müthiş idare ediyor.
Tabii oyun kurucu. Bir de iyi savunma yapıyor çok.
Çok iyi organize ediyor. İyi savunmacı. Ender bunun diğer kısmını işte skora, içeriye dalıp çıkmaları onları organize ediyor.
Sinan da var bir numara gibi.
Sinan'ı da oynatıyor koç ama Sinan tabii asıl yeri olan forvette oynaması.
Batur abi, Sinan bir numara da oynar. Neden oynar biliyor musun? Türkiye'nin en iyi guardlarından birinin oğlu yani. Oradan bir şey gelmiştir ona.
Ha, genlerinden vardır ama solak olduğu için ve de bir numaraya alışmadığı için bir numarada top kaybedeceğim diye bir korkusu var.
Genlerinde vardır. Evet.
Dikkat et, hemen sırtını dönüyor.
Çok zorunda kalmadıkça oynamasın.
Halbuki o sırtını döndüğü zaman bir gardın en tehlikeli işidir. Her an uzun kollu biri o topuna tokat atar.
Doğru. Ama iyi idare etti Fransa maçında. O genlerle etti.
İdare etti çok. Başlangıçta bir tane hata yaptı, top kaybı yaptı.
<laughs> Yaptı ondan sonra.
Ama ondan sonra toparladı.
Necati abi de analım buradan sevgiyle, saygıyla.
Tabii Necati'yi zaten dün açtım telefonu, tebrik ettim. Allah nazardan saklasın oğlunu dedim. Hakikaten.
Necati Güler bu arada. Hani biz Necati abi diyoruz bilmeyenler için.
Evet.
Balkan şampiyonu olan takımın, Yunanistan'ı yenip Balkan şampiyonu olan takımın gardı.
Evet, hakikaten. Ya, şimdi zaten o aileyi mütalaa ettiği şey yaptığın zaman, yatırdığın zaman masanın üzerine Necati'nin top tekniği oğullarında yok.
Yok.
Ama oğullarında da fiziki güç Necati'de yoktu.
Atletik. O kadar atletik değildi o da.
Değildi.
Evet.
Yani fark orada.
Zeka ile götürüyordu o işi. <laughs>
Evet. Ama müthiş bir top tekniği vardı.
Evet, biraz geçmiştir Sinan'a da o yönüyle idare ediyor.
Hakikaten. Evet, yani bir numaralara şimdi genelde artık onu konuşuyorduk. Baskı oluyor. Müthiş baskı oluyor. Top getirme, yani topu kullanamasınlar diye. Dikkat edersen mümkün mertebe artık koçlar iki tane top kullanan adam, hatta üç tane top kullanan adamla oynamaya çalışıyor.
Doğru.
Çünkü hangisine pres yapılırsa öbürünü getiriyor. Bizde de mesela zaman zaman Hidayet getiriyor topu.
Hidayet.
Hatta zaman zaman Semih getirdi bazı pozisyonlarda. Niye? Çünkü garda müthiş bir baskı var. O yüzden oyun kurucuların yaptığı baskı ki Fransız takımının Oyun kurucu da Parker gelmediği için çok sıkıntı çektiler oyun ama De Colo filan değil ama idare etti yani top getirmelerde.
De Colo da bir numara değil aslında. Sinan gibi o da idare ediyor.
Ama tabii ki hakiki bir numaranın olması çok değiştiriyor işi.
Aslında 4 numara onların Ümit Milli Takım'da oynayan 4 numaralı oyuncuları iyi bir guard ama ona da çok güvenmedi. Zaman zaman aldı onu, kısa boylu olan.
Bence esas Abi mi?
Evet.
Değişik bir ismi vardı çocuğun. Esas o çok kısa boylu olanı.
Evet, evet. O genç oyuncu.
Bence ona daha fazla şans verdiydi, daha bir şey olabilirdi koç.
Albisi, evet.
Ha, Albiti. Tamam. O mesela hakikaten çok delici ki bizim yaptığımız alan savunmasını penetreleriyle delebilirdi yani. Onu nedense oynatmadı. Allah'tan oynatmamış. Bizim de avantajımıza oldu yani.
Evet, o son 21 yaş altı şampiyonasının top çalma ve asist kralıydı Albisi.
Çok çok iyi bir oyuncu.
O iyi bir oyuncuydu ama daha bu seviyede çok güvenemedi demek ki. Batur abi, Fransa maçını seyrettiğin zaman en çok neyini beğendin takımın? Savunma diyeceksin biliyorum. Savunmayı bir kenara bırakırsan en çok hangi özelliğini beğendin?
Valla en güzel tarafı bir defa topları paylaştılar. En güzel tarafı. Yani her hücum öyle kimse keyfi keder oynamadı yani. Herkes birbirlerine saygıyla pasları dağıtı. O dağılım çok mühimdir. Yani oyundaki oyuncuların bu galibiyette hissesi olduğunu hissettirir insana. Yani benim de bu işte payım var gibilerde. Top eline değer. En azından işte bir pas verir veya bir turnike atar veya bir şut atar. Bu paylaşımın içinde olduğunu hisseder ki bu çok mühimdi. O organizasyonu çok iyi yaptılar. Bir de yani inanılmaz bir dipteki oyuncularımızı çok iyi kullandılar. Yani uzun oyuncuları ki bizim o uzun oyuncularımız hakikaten özellikle Semih olsun, Oğuz olsun, Ömer Aşık olsun müthiş oynuyorlar ve o gün Ömer Aşık 2'de 2'de faul attı.
Uzun oyuncularımız. Ömer Aşık.
O artık milat olarak kabul ediyoruz yani şeyde Ömer faulleri soktuğu zaman çok kötü atıyor.
Düzelecek inşallah <laughs> yavaş yavaş.
İnşallah inşallah.
Yani Shaquille O'Neal da sokamıyordu faulü.
Yani milli takımı her bakımdan beğendim. Bir de doğrusu ben o kadar skora ulaşacağımızı sanmıyordum.
Ben de.
Çünkü yani hani 70'lerde filan kalınır diye düşünüyordum. Rakibi orada tuttuk ama biz tabii çok büyük rakama çıktık.
Ama maç zaten ilk 10 dakikada koptu yani.
Koptu.
Bir ikinci tur maçı için çok kolay oldu ama bunu da biz yaptık.
Evet. Evet.
Kerem Gönlüm bu takım için çok önemli bir oyuncu.
Çok.
Şimdi geçen yıl Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda cezası nedeniyle oynamadı. Kerem Gönlüm oynasaydı daha farklı olabilirdi diyor herkes. Katılıyorum. Kerem bir kere oynadığı dakikanın hakkını veriyor. Yani oynadığı dakika konusunda sorun da çıkartmıyor. Aslında kimse çıkartmıyor takımda. O rotasyonu herkes kabullenmiş durumda.
Evet, girdi, kabullenmiş.
Giren çıkan kabullenmiş durumda. Ama Kerem oyundayken gerçekten çok şey katıyor. 32 yaşında Kerem Gönlüm bu arada. Hani çok genç oyuncu zannedenler de olabilir.
Tabii.
Basketbola çok geç başlamış. O nedenle ismi biraz da daha geç duyulmuş bir oyuncu.
Ve takım tecrübelilerinden biri aslında.
Evet.
Onun o savunmadaki gayreti birincisi. İkincisi de hücumda birebir yakaladığı zaman çok akıllıca kullanıyor topları.
Evet,
O üç uzuna en çok yardım ondan geliyor şu anda.
ben Ankara'daki bir maçtan sonra o iki sayımı ne atmıştı?
Evet.
Açtım telefon, tebrik ettim. Dedim ki çok kimse seni iki sayı attın diye değerlendirmesini yanlış yapabilir ama dedim bence bu maçın kahramanıydın dedim. Çok da hoşuna gitti.
Evet, doğru.
Çünkü o özellikle alan savunmasında veya adam adama savunmada ayakları çok çabuk olduğu için alan savunmasında geride oynayan oyuncuların mesela ayaklarının çok çabuk olması lazım. Hatırlayacaksın Fransa maçında koç Semih Oğuz Ersan İlyasova ile başladı. Şimdi Oğuz bir kenarda oynadığı zaman ayağı çabuk değil. Yani o forvete giden, nitekim o periyotta 10 dakikalık periyotta biz 3 periyotta 45 sayı yemişken o periyotta 32 sayı yedik. Bu da zondaki o arkadaki uzunların şeyinde ayak çabukluğu. Halbuki Kerem oynadığı zaman orada muazzam o ayak çabukluğuyla bütün zaafları gideriyor ve müthiş bir yardım şeysi var, sezisi var.
Evet.
Yani hemen yardıma gelebiliyor. O çok mühim.
Oyun zekası üst düzeyde ve tecrübeli de bir oyuncu.
Süper. Fast break'e bir atlet gibi çıkıyor.
Koşuyor.
Ondan sonra da hücumda şimdi sırtı dönük ite kaka filan skor da üretiyor. Bence o takımın en mühim bireylerinden bir tanesi yani.
Evet. Bir kısa aramız olacak Batur abi. Bu kısa aranın ardından VIP Spor'da Slovenya'yı nasıl yeneriz? Bunun formülünü açıklayacağız. VIP Spor'da bu hafta basketbolu, Dünya Şampiyonası'nı konuşuyoruz. Tüm Türkiye artık 12 dev adamın başarısı için kenetlendi. Çok önemli bir maç oynayacaklar ve Slovenya ile karşı karşıya gelecekler. Sinan Erdem Spor Salonu'nda çeyrek final mücadelesinde bugün oynanacak maçta ve o maçta neler yapabiliriz? O maçta ne yaparsak Slovenya'yı yenebiliriz? Bunları konuşacağız ama öncelikle Slovenya'yı biraz tanıyalım. Slovenya takımı gerçekten çok yetenekli oyunculara sahip, çok yetenekli bir jenerasyona sahip ve burada da çok iyi maçlar oynadılar. Gerçi Lorbek kardeşler gelmedi. Erazem Lorbek belki de çok önemli bir silah onlar için. Son Avrupa Şampiyonası'nda da bu böyleydi. Lorbekleri almadı Memi Becirovic kadroya. Onların olmadığı bir takımın neler yapabileceği konuşuluyordu, tartışılıyordu. Gasper Vidmar, Fenerbahçe Ülker'den tanıdığımız o uzun rotasyonunda onun boşluğunu şu ana kadar iyi kapattı ama asıl tehlikeli silahları tabii guardları. Çok yetenekli guard rotasyonuna sahipler. Jaka Lakovic ve Dragic Goran Dragic burada gerçekten çok çok önemli iki oyuncu ve bize de belki en çok tehlikeyi yaratacak isimler onlar. Son Avrupa Şampiyonası'nda geçen yıl Polonya'da onlarla oynamıştık ve iki sayı farkla kaybetmiştik. Slovenya o şampiyonada yarı final oynadı. Sırbistan'a 96-92 yenildiler ama üçüncülük, dördüncülük maçında da Yunanistan'a karşı 57-56 mağlup olup Avrupa dördüncüsü oldular.
Evet.
Son Avrupa Şampiyonası'nda oynayan kadrodan Lorbekler yok. Erazem Lorbek yok. Baktığımız zaman Domen Lorbek de yine kadroda yok.
Koç yok.
Koç değişti ve Matjas Smodis bir türlü o düzelmeyen sakatlığıyla birlikte o da kadroda yok. Slovenya biz yıllardır takip ediyoruz. Hep çok beğendiğimiz bir takım olmuştur. Ondan önceki dönemde işte NBA'de oynayan Nestorovic olsun, yine Smodis olsun. Bunlar hep üst düzey oyunculardı. Smodis CSKA ile Avrupa şampiyonlukları kazanmış yetenekli bir oyuncuydu. Ama bir türlü milli takımda o gereken bütünlüğü, havayı belki de bizim gibi onlar da sağlayamıyorlardı.
Havayı bulalım.
Takım olamıyorlardı. Yetenekli bireysel oyuncular hep bireysel. Yine Milic'i de katalım bunun içine.
Tabii.
Marko Milic'i de Slovenya'nın o altın jenerasyonunda Fenerbahçe'de oynayan, NBA kapısını açan oyuncu.
Marko Milic. Fenerbahçe'de oynadı.
Onlar bir türlü gereken takım olma olgusunu başaramıyorlardı. Bence bu Memi Becirovic'in yarattığı takım aynı bizim gibi takım olmayı başardı onlarda. Bilmiyorum katılacak mısın?
Doğru. Doğru. Çok doğru söylüyorsun. Onlarda da egolar hep ön plana çıkıyordu.
Evet.
Ama bu Becirovic hakikaten o egoları silip süpürtmüş. Şöyle bir misal vereceğim. Avustralya maçının 3. periyodunda Lakovic'le başladı koç.
Evet.
Lakovic hemen saçmaladı. Top kayıpları oldu. Daha 1,5 dakika olmuştu. Oyundan aldı.
Evet.
Ve Lakovic kenara giderken homurdanarak gitti. Belli oluyor yani televizyonda seyrederken.
Evet.
Kenara homurdanarak hiç umursamadı. Öbür çocuklarla oyuna devam etti ve o düzeni Avustralya karşısında o düzeni sağladı. Ve daha sonra Lakovic'i de soktu. Normal olarak zaten Avustralya'yı çok rahatlıkla geçtiler.
Grup maçlarında gerçekten çok iyi oynadılar. Amerika'ya yenildiler.
Tabii onun dışında hepsini yendiler.
Onun dışında tüm maçlarının hepsini kazandılar.
Dört yani Brezilya'yı da yendiler ki Brezilya çok iyi bir şey.
Hırvatistan'ı.
Hırvatistan'ı yendiler. Halbuki hazırlık maçlarında sen de seyretmişsin yani çok iyi bir manzara göstermemişlerdi.
Evet.
Hatta Makedonya'ya, Yeni Zelanda'ya kendi sahalarında yenildiler.
Yenildiler.
Bir tek Ljubljana'da yeni açılan salonun açılışında İspanya'ya karşı bayağı iyi kazandıkları maçı uzatmada kaybettiler. Şimdi bakacak olursak müthiş bir dış adamlara sahipler.
Evet.
Mesela Avustralya maçında bir ara skor 28'di. Öndeydi Slovenya. Şöyle bir baktım. Bunun sadece 4 sayısı Brezek tarafından, yani 5 numara içeriden atılmış.
Uzun.
Geri kalan 24 sayısı dışarıdan atılmış. Yani işte Lakovic, Dragic, işte Becirovic, Yani o dışarıda oynuyor.
Slokar yine 4 numara oynamasına rağmen.
Slokar, o doğru. Zupan, onlar hakikaten çok iyi.
Zupan.
Yani dışarıdaki oyuncuları ki Nahbar da var bunların içinde.
Tabii.
Müthiş şut atıyorlar ve bu Becirovic Slovenya takımına en büyük iyiliğini takım disiplinini getirerek yapmış. Dikkat edersen hücumda mesela fark açtılar Avustralya'ya ve hep önde götürdüler. Oyunun sonunda dahi oyunun kurallarından aykırı hareket etmediler. O oyun disiplinini bir kere olsun bozmadılar. Bu çok mühim bir olay.
Evet.
Yani bizim milli takımda da bu baş göster. Yani Tanjevic de aynı olguyu gerçekleştirmiş vaziyette. O da mesela bizim milli takıma bak, son şeylerde dahi oyun mesela fark açılıyor giderken dahi evet hiçbir zaman oyunun o disiplininden kopmuyorlar ki bu da bir takım olmada çok mühim olaylardan bir tanesi.
Çin maçında bile.
Yani Becirovic, antrenör Becirovic bence bu takıma